Sado ve adamları eve geldiğinde ekiplerimiz yerlerini almış olacak. Zeynep de içeride olacak kadının yanında.
Zeynep?
Feyza'nın asistanı kimliğiyle. Ve asıl önemlisi bu gece Sado'ya ait bir tır dolusu bazmorfin yola çıkacak. Nereden yüklendiğini, tırla ilgili detayları öğrenemezsek elimizden kaçabilir. Demek istediğimi anladınız mı?
Hı hı.
Harekete geçmek için işaretinizi bekleyeceğiz. Anlaşılmayan bir şey?
Yok.
Hepsi bu kadar. Akşama kadar herkes serbest. Siz ikiniz doğru Feyza'nın evine.
Mesut'un bu olaydan yırtmasına sevindim.
Ben de.
Neyin var senin? Sen surat mı yapıyorsun bana?
Bir şey yaptığım yok.
Bak bakayım. Bozuksun sen.
Dün gece neden o perdeyi kapattın?
He. Sen niye bizi gözetliyordun?
Güvende olup olmadığınızdan emin olmak istedim.
Kimin? Benim mi? Yani Feyzan bana bir şey yapacaktı.
Kadınları fazla hafife alma komiser. Ne yapacakları belli olmaz.
İşte budur.
Murat, şunu bağlar mısın hayatım?
Tabii.
Nasıl? Yakıştı mı?
Ya, çok yakışmış.
Nasıl görünüyorum?
Süper.
Ya bir terslik olursa?
Olmayacak. Zeynep seninle. Asistanını unutma. İki hafta önce işe başladı.
Dikkatli olun. Ucuz kahramanlık istemiyorum. Operasyon bittiğinde herkesi çakı gibi görmezsem karşımda külahları değişiriz. Anlaştık mı?
Tamam abi.
Anlaştık.
Hop. Hop.
İn bakalım.
Çoban.
Buyurun abi.
İyi misin sen?
İyiyim abim.
Topla kendini.
Tamam abi.
Pekala çıkıyoruz. Allah utandırmasın.
Ben dışarıda bekliyorum. Sakin görünmeye çalış.
Sakinim ben.
Pek belli olmuyor.
Fazla düşüyorsun üstüne.
Sen kendi işine baksana.
Geliyorlar.
Ver bakayım şunu. Vay vay vay. Bak bu Marco Calvino. Diğeri de Şehmuz Ocakçı.
İkisi için de kırmızı bülten var.
Hı hı.
Sado,
Gülüm.
Shadow.
Çok beklettik mi?
bunu sonra konuşacağız seninle.
Olur. Uzun uzun konuşuruz.
Bu kim?
Murat, yeni koruma.
Öncekine ne oldu?
Memleketine gitmiş. Murat'ı gönderdiler şirketten.
Bu hanım kızımız kim?
Menajerim ayarladı. Yeni asistanım Zeynep.
Merhaba.
Beyler içeri buyur edin.
Olur abi.
Özledim seni.
<laughs> Ben de.
Olgun. Ee Kardo, ne olacak oğlum bu Juventus'un hali?
Başlama yine Sado. İki yıl. İki yıl sonra bizim takım yine şampiyon.
O alet ne öyle Sado? Olgun ne yapıyor?
Mutfakta birkaç böcek gördüm. Bir ara ilaçlatalım.
Kapa çeneni.
Amirim ilaçlama.
Fark ettiler.
Mikrofon arıyorlar.
Allah kahretsin.
Murat'a söyle tetikte olsun. Adamlar uyandı.
Murat, dikkatli ol adamlar uyandı.
Anlaşıldı.
Diğer ekibe haber ver. Yerlerini alsınlar.
45-40 45-52.
45-52 dinlemede. Dinleniyoruz Sado.
Bağlantıyı kaybettik.
Beni sattın ha.
Hayır.
Neden yaptın bunu?
Ben bir şey yapmadım.
Hadi yerini al.
Nerede kalmıştık?
Juventus'ta.
Bana bak, takım dağıldı, şampiyonluğu unutun.
Bakın size kimi getirdim.
Polis misin?
Evet.
Nerede diğerleri? Senden başka kimse var mı?
Etrafınız sarıldı. Kurtulma şansınız yok.
Sen de mi polissin?
Hayır.
Nesin peki?
Onun asistanı. Yani asistanıydım.
Seni işsiz bıraktık ha.
Dert değil.
İş ister misin?
Belki.
Al şu silahı. Al dedim! Vur onu. Hadi vur! Hadi! Vur şu polis bozuntusunu!
Sakın. Manyaksın sen. Ne yaptığının farkında mısın ha? Aklını mı kaçırdın?
Ee, can pazarı bu. Polis polise silah da çeker. Şimdi ara onları. Dışarıdakileri ara. Ara diyorum!
Amirim.
Evet.
Ellerindeyiz amirim.
Alo. Ben Sado.
Konuş.
Şimdi evden çıkıyorum. Bize engel olmaya kalkarsanız benimle birlikte adamlarınızı da gebertirim. Anladın mı?
Tamam, tamam. Sakin olun. Kimseye bir şey yapmayacağız. Eğer kıllarına zarar gelirse hiçbirinizi yaşatmam. Anladın mı Sado Efendi?
Tüh.
Yürü. Yürü hadi yürü.
Ali görüş alanın ne? Sıfır abi.
Teslim ol Sado. Her yer sarıldı.
Ya ben buradan çıkarım ya da hepimiz ölürüz.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol. Kimse ateş etmeyecek. Herkes sakin olsun. Bırakın gitsinler. Yürü hadi. Yürü.
Yürü sallanma yürü.
Hemen bir ambulans çağırın. İçeride kadın var.
Sen ambulans çağır. Çabuk ol. Hadi.
Öldürecektin beni.
Uzatma.
Manyaksın sen.
Tamam dedim kes.
Ne kesmesi be ne kesmesi? Tetiğe bastım mı basmadım.
Bastım ne olacak?
Tamam kesin.
Sen olsan basmaz mıydın?
Hüsnü mesafeyi koru. Gözden kaçırma sakın.
Ben arkadaşımı satmazdım.
Silah benim kafama dayanmıştı senin değil.
Senin gibileri polis yapan da kabahat.
Ağzını topla.
Evinde otur çocuk doğursan başka bir alta yaramazsın.
Kıpırdamayın. Kıpırdamayın.
Yavaşla. Yavaşla.
Kaldır elini kaldır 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 kaldır. Geç geç şöyle. Aç ayaklarını. Aç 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 aç. Aç.
Hadi hadi hadi.
Sallama.
Hadi hadi.
Götürün bunu hadi.
Yürü. Yürü dedim.
Evet Sado Efendi. Söyle bakalım mallar nerede?
Ne malı?
Bak koçum, avuçlarım kaşındı. Ellerim terliyor. Bu tasma her an elimden kayabilir. Çaktın mı?
Tamam tamam çekin şunu.
Aferin çocuklar.
Buyurun müdürüm.
Malı ele geçirdik. Hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun müdürüm. Burası tamam. Ee, kadından haber var mı Feyza'dan?
Ameliyata alınmış. Söylendiğine göre de durumu ağırmış.
Anlaşıldı müdürüm. Feyza'yı ameliyata almışlar.
Yaşama şansı?
Bilinmiyor, durumu ağır.
Amirim bir daha Zeynep'le çalışmak istemiyorum.
Niye?
İstemiyorum işte. Artık ona güvenmiyorum.
Kendine gel.
İçeride eline bir silah verdiler kafama dayadı. Ona vur dediler o da gözünü kırpmadan tetiğe bastı. Allah'tan silah boştu.
Doğru mu bu?
Doğru amirim. Evet bastım tetiğe. Çünkü boş olduğunu biliyordum.
Saçma.
Hayır saçma değil.
Öyleyse ne bu ha? Ne?
Blöf yaptığını anlamıştım. Seni vurmam için verdikleri silah F-92 Beretta. İtalyan yapımı. 15 mermi atar. Dolu ağırlığı 1134 gram. Boş ağırlığı 950. Dolu tabancada ağırlık kabzadadır. Boşken namlu öne düşer. Hassas bir el silahı daha eline aldığı anda boş mu dolu mu bunu anlar. Tabii kontrolünü kaybetmemişse ve yeterince zekiyse.
Ne gramajı be? İçinde bir mermi olsaydı nasıl anlayacaktın?
Bu birdi. Ayrıca tetiği çekerken içinde mermi olmadığını da gördüm. Bu da iki.
Galiba onu fazla hafife aldım.
Vay be. Helal olsun. Terazi gibi elin varmış be Zeynep.
Sıkma kendini usta. Gevşek bırak, azmetmeye bak.
Ha.
Bu da üç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ruhum. Sıcak ekmek aldım fırından. Uyumamışsın sen.
Berbat görünüyorsun.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Her operasyonda sabaha kadar benimle birlikte uykusuz.
Vazgeçmemi ister misin?
Hmm, hayır, istemem. Biliyor musun eve dönmek çok güzel.
Döndüğünü görmekte.
Pınar uyuyor.
Horul horul.
Hadi gidip uyandıralım şu haylazı.
Hadi.